Bu güzel.
Cihan Bey, telefonu getirdim.
Tamam git. Çık dedim sana. A- Alo. Merhaba. Ben ben bir, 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 bir araba satın almak istiyorum. Evet, te telefonu da halledeceğiz. Ben, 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 ben parası ne kadarsa gönderebilirim hemen. A adım, adım Cihan Sipahi. Evet, Sipahi. Dalga geçmiyorum beyefendi. Ben Cihan Sipahi. Enver Sipahi'nin oğlu, Gülfem Sipahi'nin kardeşi Cihan Sipahi. Derhal araba satın almak istiyorum. Peşin ve hemen.
Ah, hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Cihan ne yapıyor?
Cihan bugün biraz tuhaf. Önce bilgisayarı istedi. Sonra da telefonla birileriyle konuştu.
Aa, kimi arayabilir ki?
Bilmiyorum. İlk defa telefonda konuştuğunu gördüm. Beni kapının dışına koydu, duyamadım. Ah, Gülfem Hanım.
Ne bunlar?
Kredi kartları.
Gülru Hanım'a. Nerede bu kız?
Yukarıda. Cihan Bey'le birlikte.
Ve ben seninle puzzle yapmayı çok özlemişim.
Ben de canım.
Ne demek oluyor bunlar?
Gülfem ne oluyor? Ne bunlar ayrıca?
Bana numara yapma Gülru.
Aşkım, bu bunlar senin.
İki değil beş kredi kartı. Bu kabul edilemez.
Sana ne? Sana ne? Benim param, benim karım.
Cihan, bu kız sana ne yaptı da sen bu kıvama geldin bilmiyorum ama...
Gülfem, düzgün konuş. Benim haberim yoktu diyorum.
Bu kartlar derhal kesilip atılacak, derhal!
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen Gülfem? Çocuk çocuk mu var senin karşında? Senin ne kadar paran varsa benim de o kadar param var. Senin neyin varsa yarısı benim. Benim her şeyim de karımın. Ve ben pa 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 para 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 paraya el sürmeyen, çatı katında yaşayan zavallı bir çocuk değilim artık. Ben evli, e- evli bir erkeğim ben. Kendi paramla, kendi karıma, canım ne isterse yaparım ben. Ne isterse.
Ee, araba. A- araba geldi.
Geldi mi?
Ne arabası?
Araba <laughs> geldi. Gülru gel, gel, gel.
Vay vay vay. Anneni keseyim. Yılan be. Nedir ya?
Ne var Yener? Ne bağırıp duruyorsun? Ya bana ne yeni arabadan canım?
Ya kızım niye öyle diyorsun? Kimin bu araba? Gülfem Hanım'ın. He, ne dediğimi anlaman lazım. Yani yarın öbür gün kim bu arabanın şoförü olacak? Ben olacağım.
Gülfem'e bak ya. Allah genç işi takılıyor ha.
Gülru, Gülru. Bu, bu, bu senin, senin araban.
Cihan Bey, hayırlı olsun.
Te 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 teşekkür ederim. Gülru. Senin.